Merhabalar. Bu videomuzda yeni başlayanlar için şampiyonlara nasıl seviye ve rütbe atlatılır onu anlatacağım. Şampiyonlarımızın yıldız sayısı, seviyesi ve rütbesi arttıkça canı ve saldırı gücü artıyor. Maceralarda ilerlemek, ittifak savaşlarında daha güçlü olmak için şampiyonlarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Öncelikle seviye ve rütbe nedir? Buna bir bakalım. Her şampiyonun yıldız seviyesine göre seviyesi ve rütbesi var. Bir yıldızlı şampiyonda 2 rütbe ve maksimum 20 seviye var. 2 yıldızlı şampiyonda 3 rütbe ve maksimum 30 seviye var. 3 yıldızlı şampiyonda 4 rütbe, maksimum 40 seviye var. 4 yıldızlı şampiyonda 5 rütbe, maksimum 50 seviye var. 5 yıldızlı şampiyonda ise 5 rütbe, 65 seviye var. 6 yıldızlı şampiyonda ise yine 5 rütbe var ama maksimum seviyesini bilmiyorum. Herhangi bir şampiyonun bilgilerine bakarsak özellikler kısmında canı, saldırı puanı, rütbesi ve seviyesi gösteriliyor. Yükselte dokunduğumuzda seviye yükselt ve rütbe yükselt seçenekleri var. Tabii şunu unutmamak gerekir ki seviyesini tam yükseltmeden rütbe yükseltilemiyor. Rütbe de yükseltilmeden bir sonraki seviyeler yükseltilmiyor. Seviye yükseltmek için sadece ISO 8 ve altın gerekliyken rütbe yükseltirken temel katalizör, sınıf katalizörleri, alfa katalizörleri ve altın harcamak gerekiyor. Ve şampiyonların yıldızı ve rütbeleri arttıkça harcayacağımız malzemeler de artıyor. Bir yıldızlıdan başlayarak gösterelim.
Kara Panter'in önce seviyesini yükseltelim. Bu gördüğünüz ISO 8'leri isterseniz tek tek ekleyerek, isterseniz de akıllı seçimi aktifleştirerek daha kolay yapabilirsiniz. Evet, seviyesi o rütbenin en yüksek seviyesine geldiği zaman rütbesini yükselteceğiz. Eğer yeterli katalizör yoksa üstteki stok simgesine dokunarak ISO 8'leri alıyoruz. Gelelim 2 yıldızlı şampiyona. Önce seviyesini yükseltiyoruz. Rütbe yükseltirken temel katalizör ve altın kullanarak yükseltiyoruz. Gördüğünüz gibi seviye ve rütbe yükselttikçe gereken ISO 8 ve altın miktarı yükseliyor. Rütbe yükseltmek için gereken sınıf katalizörünü müsabaka maceralarındaki günlük deneme alanında bulabilirsiniz. 3 yıldızlı şampiyon yükseltelim. Rütbe yükselteceğimiz zaman gerekenler artıyor gördüğünüz gibi. 4 yıldızlı şampiyonda ise hem sayılar hem de katalizörlerin seviyeleri artıyor. 5 yıldızlı şampiyonda ise daha fazla eşyaya ihtiyaç var. Evet, şimdi temel ve sınıf katalizörlerini nereden bulacağız ona bir bakalım. Etkinlik maceralarının olduğu yere geldiğimizde günlük maceralara tıkladığımız zaman günlük macera deneme alanı ve sınıf alanı oluyor. Bugün pazar olduğu için böyle hepsinden var ama haftanın bir günü sadece bir sınıfa ait katalizörler kazanılıyor. Pazartesinden itibaren cumartesine kadar 6 sınıfın her gün bir katalizörü çıkıyor ve oralardan kazanabiliyoruz.
Ve diğer maceraların sahnelerini tamamlayarak da gördüğünüz gibi alfa katalizörler, temel katalizörler ve seviye arttıkça, maceralarda ilerledikçe kazandığımız ödüller artıyor. Aylık macerada gördüğünüz gibi alfa katalizör, alfa katalizör parçaları, temel katalizörler, 3. 4. 5. 2. bu zorluk seviyesine göre kazanacağımız ödüller değişiyor. Bu videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.